Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İhsan Can. Bugün sizlerle birlikte neler yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte yine klasik temamızın dışına çıktık. Bugün Minecraft'ta mod nasıl kurulur? Gereksiz bir video biliyorsunuz, birçok YouTuber, birçok insan kuruyor. Aslında zor bir şeymiş gibi gözükürse de acayip basit bir şey. <clears throat> Anlatmam gereken, yapmanız gereken zaten iki tane şey var. Bir, Minecraft'ın orijinaline sahip olmak. Yani şuradan Minecraft Launcher, yani bu versiyona bakalım. Açılsın, hemen gösteriyorum. Evet, hemen bu versiyonu satın almanız lazım. Java Edition için geçerli bu modlar. Minecraft'ın bu orijinal versiyonunuzun sizde mevcut olması lazım. Ben de Game Pass var. Game Pass üzerinden kullanıyorum. Artı sizlere gereken diğer madde ise CurseForge. CurseForge'un uygulaması şartı var. CurseForge'da Minecraft'ta ve benzer bazı bir iki tane daha oyuna mod kurabiliyorsunuz. Bunlar hiçbiri sponsor falan değil, yanlış anlaşılmasın. CurseForge'da nelere mod kurabilirsiniz? Burada ana sayfa var, Minecraft var, Stardew Valley var. İşte bazı birkaç tane oyun var. Dungeons'a bile kurulabiliyormuş. Palworld'e gelmiş Minecraft'ta mod kur, yani Palworld'e mod kurma gelmiş. Sims'e de gelmiş. Bir de Elder Scrolls Online'a mod falan kurmak gibi oyunlar gelmiş. World of Warcraft'ta falan, World of Tanks'lerde de falan var. Bizim konumuz Minecraft. Benim bu arada bu videodan sonraki serimi göreceksiniz şimdi. Evet. Öncelikle buraya geliyorsunuz. Benim gibi bir şey olmayacak. Burada bir profil oluştur diyeceksiniz. Profilinizin adı. <clears throat> Mod nasıl kurulur? Nasıl? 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 Yanlış mı yazdım lan? Neyse. <clears throat> Burada bunu yazdınız. Buradan sürümünüzü seçeceksiniz. Ben en son 1.18.2'ye kurmuşum. 1.18.2 modları olabilir. Buradan Forge, Fabric, Quilted ve Vanilla modları var. Ben genelde Forge kuruyorum. Burada zaten Forge sürümünü otomatik bize ayarlıyor. Oluştur diyorum. Hemen böyle gelmiş oldu, görmüş olduğunuz gibi geliyorsunuz. Benim burada anlatmak istediğim Minecraft'ta, ya ben Minecraft'ta mod kuracağım da hangi modları kurayım? Benim standardım olsun.
Diyeceğiniz modları göstereceğim. Affedersiniz. Burada benim ilk başta şuradan şunu popülerliğe doğru sıralayalım. Burada önceliğim benim bu modda. Bu ne demek? Bu mod ne işe yarıyor? Bu hangi modu kurarsanız kurun neyin nasıl craftlanacağınızı gösteriyor. Craftlayabileceğinizi gösteriyor. Bunu böyle görebilirsiniz. Bunu yükleyin dediniz. Bu bir standartınız. Anlaştık mı? Sonra geliyorsunuz şöyle altlara harita modu. Nereye gideceğim, nasıl gideceğim bilmiyorsun. Buradan bunu seçebiliyorsunuz. Buradan yükle deyin. Versiyon deyince farklı versiyonlarda yüklemeye gerek yok. Direkt zaten sizi hangi versiyonda açtıysanız burada gördüğünüz üzere gösteriyor. Bakalım başka standartımın dışında böyle çok fanteziye kaçmayacak modlar bu kadar. Ha, ekstradan yükler misiniz? Tabii ki yükleyebilirsiniz. Ben sadece bu kadarını gösterebilirim sizlere. Bunu yaptınız. Geri geldiniz. Bu ikisi burada. Görüyorsunuz. Burada kaynak paketi koruyabiliyorsunuz. Kaynak paketi gel buradan istediğiniz kur. Bak X-Ray dahil var. Buradan kurabiliyorsun istediğini. Bak mesela Enchant the Boss Bars. Bunu kur anasını satayım. Bu ne işe yarıyor? Hemen göstereyim. Ender Dragon. Bak mesela Ender Dragon'un cam barını işte bosslar ve yaratıkları eklenince bunları bazı modlarla da uyumlu. Bunların cam barlarını gösteriyor. Wither, işte Nether Guardian falan, bu tarz canavarların sizlere cam barlarını gösteriyor. Raid'in bakın, Raid'in bile tipi değişiyor komple. Sizlere böyle bir değişiklikler sunuyor. Burada ne lan bu? Ben bunu bilmiyorum. Bu tarz böyle cam barları şekilli farklı oluyor. Wither Storm'u falan. Bu böyle bir mod. Yani texture pack mod demeyelim. Böyle bir texture pack. Sonra geldik. Oynat dedik. Oynat dedik. Bu açılacak. Açılıyor. Yükleniyor. CurseForge isterseniz buradan kapatın anasını satayım. Hiç önemi yok. Bunu geldik. Yükleniyor. Bakın yüklendi. Oyna. Buradan zaten mod nasıl kurulur diye başlığım yazılı. Burada direkt o sürümü kendi seçti. Oyna diyorsunuz. Bu riski almayı kabul ediyorum diyorsunuz. Oynayın diyorsunuz. Çok virüs ihtimali sıfır. Ben hiç virüse denk gelmedim, Allah'ım şükürler olsun ve bilgisayarım hala da takır takır çalışıyor. <clears throat> Böyle açılıyor.
Evet, böyle açıldı. Buradan options, işte cümleler, diyaloglar. Müzikleri şuradan bir kısalım, %25 yeterli bizlere. Şunları da %50 falan komple yeterli. Çünkü Minecraft oynuyoruz. Rekabetçi bir oyun oynamıyoruz. Çok yüksek bir sese ihtiyacımız yok. Rekabet de yapmıyoruz. Kendi dünyamızda takılıyoruz. Böyle böyle oynayabilirsiniz isterseniz. Benim genelde müzik ayarım bu. Nota müzikler ve nota blokları biraz daha kısık olur. Bunun da %50 olur. Şöyle. Minecraft'ın normal müziklerinden bile telif yiyebilir miyiz? Evet, çünkü ben şeyde gördüm. Spotify'da gördüm. Niye böyle tam ekran almadı hiçbir fikrim yok bu arada. Buradan launcher kısmından tabii ki de Türkçe yaptık. Hemen alıyor. Evet, buradan kaynak paketlerinden bunu direkt ekleyin. Zaten tekrardan hemen bir yükleme yapacaktır. Artı biz şimdi daha demin iki tane mod kurduk. Biri neyin nasıl craftlanacağına dair, biri ise harita moduydu. Buradan hemen yaratıcıyı alalım, yeni bir dünya oluştur diyelim. Burada zaten direkt size yeni dünya oluşturacak. Biliyorsunuz Minecraft'ı temelini anlatmaya gerek yok. Evet. Tekrardan Minecraft'ımız açıldı. Sağ üstte görmüş olduğunuz üzere kafamın üst tarafında olan harita modumuz var. Artı buradan da neyin nasıl craftlanacağına dair bir modumuz var. Bu arada niye alt tab yapmıyor ya da F11 çalışıyormuş. Burada neyin nasıl craftlanacağını, bu tabii ki de bu kitapların falan nasıl craftlanacağını göstermiyor. Şimdi geliyoruz. Buradan atıyorum. Çalışma masasını al istiyorum. Çalışma masası. Evet. Lan. Bundan aldım. Oğlum ben niye böyle bugün kötü oynuyorum bu oyunu ya? Evet. <clears throat> Çalışma masasımı eline aldım. Buraya geldim. Buradan çalışma masası etkileşime girdim. Burada neyin nasıl craftlanacağını direkt gösteriyor. Nasıl ne elde edebileceğinizi falan gösteriyor. Bazı şeylerin tabii ki de Craft'ın Mojang, yani Minecraft'ın kendi yapımcıları tarafından yok, eklenmiyor. Bunları böyle craftlayabilirsiniz. Bunlar böyle gözüküyor. Bunları böyle elde edebiliyormuşsunuz. Ölümsüzlük totemi falan, yani craft olmayan şeyleri göstermiyor doğal olarak. Craft olanları gösteriyor.
Öyle. Bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Bu iki mod, harita modunda böyle etkileşime gir, buradan seçeneklerden kontrol ve tuş atamalarından neyin ne işe yaradığını görebilirsiniz. Buradan haritalardan falan bak. Creative Mode bilmiyorum ama Dev Tools ve Edit modlar falan otomatikman kendi de ekstra mod kuruyor. Atıyorum. Bazen olur ya, bir modu kuracağın zaman yanına bir iki tane daha mod kurmak zorunda kalırsın etkileşimi tam isterken. Curse bunu otomatik sizlere sağlıyor. Yani ayrıyeten mod falan kurmakla uğraşmıyorsunuz. Curse hemen size tık diye kuruyor. Bu kadar yani, anlatılacak şey bu. He, ister dediğiniz kadar bilgisayarınızı kaldırabildiği kapasitede modlar kurabilirsiniz. Ben sadece sizlere bu temel bilgiyi öğretmek istedim. Harita modu ve bu arada dur. <clears throat> Ben sizlere temel şeyleri gösterdim. Burada tabii ki de Minecraft'ın harita modu işte atıyorum bir dakika, harita bulursam harita. Evet. Burada işte ben yumuşak G'ye denk gelmiş. İşte gece gündüz döngüsü, doğanın yapısı falan. Burada bu tarz modlar bulunuyor. Burada işte harita modunu kim yaptığına dair işte şey Minecraft adresleri. Artı bir de böyle bir büyük bir map'e geçebiliyorsunuz. Burada atıyorum. Buraya geldin. Şuraya bir tane şey attın. Teleport dedin. Bakın buradayım. Abi bir de şey bulduk şansımıza. Görüyorsunuz mu? Yıkık portal bulduk. <clears throat> J'den bunlar açılıyor. Atıyorum şuraya geldim. Teleport dedim. Ve bam. Buradayım. Ama bunu Survivor'da yapamıyor olmanız lazım. Çünkü oyununuzu değiştiriyor. Hatta test edelim. Slash Game Mode Survival. Düşeceğiz demek yiyeceğiz değil mi? Aynen. J'ye geldim bakalım. Teleport diyebiliyorum. Neden bilmiyorum. Büyük bir ihtimal Survivor'da açtığım için teleport diye olabiliyorum. Kullanıp kullanılmamak tamamen sizin keyfinize kalmış bir olay. Anlatacaklarım benim bu kadar. Minecraft modları bu yani. Artı bir dakika. Evet, buraya gördüğünüz üzere ve waypoint atabiliyorsunuz. Atıyorum ev. Attım anasını satayım ev pointini, böyle gidiyorsun. Bir baktın. Aa bak ev. Gidiyorsun. Hala ev. Hatta şöyle göstereyim. Şuraya yine bir teleport atalım. Ve aha ev yazısı gözüküyor. Bu kadar basit. Burada da o köy mü buldum lan ben orman içinde? Ve şansa gel.
Evet. Böyle bu tarz kullanabilirsiniz. Atıyorum geldik buraya. Buradan B'ye basarak bu mod sadece iki tane modu kullanarak modlar çakışmaz. Yani iki tane modla çok bir çakışma olmaz. Ben buraya geldim. B köy. Köy la köy. Buradan rengini ayarladım. Atıyorum rengi bu olsun dedim. Save dedim. Çıktım ve köy olarak geldi. Buradan neden bilmiyorum ama SC atıyorum sürekli. Ev tekrardan teleport dedim ve bam. Buradan köy dedim ve bam. Buyurun. Bu kadar basit bir mod. Bu tarz modları indirerek gösterebilirsiniz. Ben ilerleyen vakitlerde de bundan 1-2 gün sonra en baba bu mod Game of Mods'a başlayacağım kendi çapımda. Ayrıyetten şunları da söylemem lazım. Amacım kendim falan ayarladım. Artı yakında Assassin's Creed Odyssey serisine başlayacağız. Haberiniz olsun. Şuradan hemen göstereyim. G4, ben de dediğim gibi Game Pass var. Game Pass'te bunu indiriyorum video kasmasın diye. Şu an duraklattım. Yakında inecek. Bu arada bakalım. Evet, bu da benim şey hesabım. Ubisoft hesabım. Buradan arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Hiçbir şey yok. Sadece benim hesapta hiçbir şey yok. Sadece böyle bir bilgilerim var, o kadar. Ekstradan hiçbir şey yok. Evet. Bir sonraki bölümlerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.